Tekrar merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Barış Muhafızlarının kumandanı öldürülmüş, yerine bir vekil komutan, yani vekil komutan görevlendirilmiş diyeyim. Biraz arkadaş yanlısı davrandı bize bir anlaşma teklif etti. Öldürülen kumandanın Lazarus isimli bir muştası varmış. Bu muşta değerli ve nadir bir parça olduğu için bu muştanın kimde olduğunu bulursa katile biraz daha yaklaşmış olabileceğini, ancak bununla ilgili araştırmanın kendileri tarafından yapılırsa göze batacağını ve köylülerin kendilerini sevmediği için yardımcı olamayacaklarını söyledi. Bu hususta bizden yardım istedi. Ben de kumandanla aramızın biraz iyileşmesinin bir miktar bize avantaj sağlayacağını düşünerek her ne kadar köstebeklik gibi bir durum söz konusu olsa da kabul ettim. Bakalım bize nasıl bir avantaj ya da dezavantaj sağlayacak. Ama öncelikle şu aşağıdaki beğen butonuyla abone ol butonuna bir tıklarsanız süper olur. Hadi bakalım. Half-Life 2'nin ilk sahnelerini hissettim niyeyse şu an. Selamun aleyküm.
I'm a carrier.
A carrier?
Harbi mi?
What's that?
I belong to the Carriers Guild. I'm one of many.
Aa, bunların kendi aralarında guildleri varmış.
If there are so many of you, why haven't I seen your uniform before?
We're discreet. We're entrusted with valuable information and therefore keep a low profile.
Madem gizlisin, tanımadığın ilk gördüğün adama niye bu bilgi veriyorsun Kamil?
Your profile isn't so low right now.
Indeed. Our headquarters are located in the center, and the only passage right now goes through the subway tunnels. The Peacekeepers control the passage and aren't letting anyone in or out of the center right now. Until they do, I'm stranded.
Okey.
That sucks, especially since I'm in need of some information.
Haklısın.
I can't help you. We have a strict code of confidentiality.
<laughs> Allah'tan katısınız.
Only our guild master would be authorized to share information.
Kimmiş o?
And then he's the one I should talk to. Any other ways I can get into the center?
Not that I'm aware of. On the surface, the border of the center is a no man's land. It was devastated in a chemical attack, cutting this district off from the center. The air and ground are poison. Only the most freakish of monsters can survive there.
Damn. Well, I'll have to find a way. Somehow.
Good luck.
Hey, Hakon, are you there?
Aiden, buddy. Good you're alive.
Yeah, I got caught and questioned.
Öldürttürüyordun bizi.
Good. They didn't kill you. Meet me outside.
Yaktın beni Akkuş.
You must help us. Otherwise there will be a rebellion.
Help us in the investigation.
Ne oldu lan? Tipi tip.
We'll help you with the bandits.
Kolumu bacağımı kesecektin az kalsın.
I told you already. Nobody in the bazaar had anything to do with Lucas's death.
Size kolay gelsin.
Why won't you let us search? If everyone
Evet, normal şartlarda orada durur, hepsinin konuşmalarını dinler, biraz daha fikir edinmeye çalışırdım ancak o kadar fazla sizi boğarsam kaçırabilirim belki. O yüzden benimle kalın.
So, what did they want from you?
Ebenin nikahını istiyorlarmış. Kolumuzu bacağımızı keseceklerdi. Doğruyu söylesek mi Hakkuş'a? Nedense ayrı bir sempati duyuyorum bu adam ama. Hadi bakalım.
Aitor said he might let me through to the center, if I help him.
Yalan söyledik.
What? What are you supposed to help him with?
Neden yalan söyledik?
He wants me to find Lucas's weapon, the Lazarus. Went missing from the crime scene. And he believes finding it will help find the killer.
The Lazarus, huh? Fancy set of brass knuckles, right? I know a guy who trades stolen goods and other shit he gets from thieves.
A fence?
İyi ki doğruyu söylemişiz.
Part-time fence, full-time scammer, an artless one, too.
Hı,
He's got half the city after him for debts right now.
çok güzel. Mükemmel bir karakterle tanışacağız sanırım.
If anyone in Villedor is fool enough to buy a peacekeeper weapon, it would be him.
And what's his name?
Evet, yani ilk başta bana da böyle bir üçkağıtçı dolandırıcı tipi vardı Hakon'da ama beni asılmaktan kurtardı.
Hubert Cavazos, also known as Half-Ass Hubie. Every day he sets up shop in the nearby windmill and waits for customers.
Bir kere daha yardımcı oldu
Probably selling booze and weed to the PKs. If you want to find the Lazarus, talk with Hubert.
ve bayağı bilgi sağlıyor bana, yol gösteriyor.
I'll chase down some other leads.
Okay, let's keep in touch.
Hadi bakalım ne çıkacak. Yalnız yanımda gelmemesi beni kıllandırıyor. Hani böyle birilerini tarif ediyor, bir şey yapıyor, kendi gelmiyor. Boka batan biz oluyoruz. Bayılıyorum şu çekişine. Yanlışlıkla sağ tıkladığım zaman şöyle lok diye geliyor ya önüme. Kendi kendimi korkutuyorum. En azından Barış Muhafızlarının komutanıyla, vekil kumandanıyla aramız biraz iyileşmiş oldu. Birbirimizi tanımış olduk. Şimdi istediği muştayı bulur ya da onunla ilgili bilgi kazanırsak bize biraz avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Abba. Boka batmadığımız kaldıydı, o da oldu. Şimdi buradan nasıl çıkarız buraya? Hacı orada bir adam var. Ha, bu aşağı yukarı yapıyormuş.
Hoppa. Selamun aleyküm.
You Hubert?
No, not me. I'm waiting for Hubie too, so get in line.
Ama tam Hubert tipi var bu herifte ha.
Got it. You know when he'll be here?
Maybe in an hour, maybe two. You never know with old Half-Life.
Bayağı sağlam nam salmış ama bizim Hubert.
That said, he's got the best moonshine. So, worth the wait.
Nothing to do but wait, I guess.
Hadi bakalım. Kaç saat bekledik acaba? Bu mu lan Hubert?
Hey, you Hubert?
Who's asking?
Bunda Hubert tipi yok ama.
A customer. I want to buy something.
Hey, you're that stranger they wanted to hang, aren't you?
Oha.
Hey, Hubie, you got a special customer. It's that pilgrim from the bazaar.
Aa, kırpık tavuk gibi lan o.
Wait! I just want to buy something!
Niye kaçıyor ki?
So, that was Hubie, wasn't it?
Yep. Apparently had an urgent appointment with another customer.
Ne oluyoruz ya?
Yeah, sure.
Shouldn't you be chasing someone right now?
Kesin öyledir.
Hakon!
Çöpe atlarsak bir şey olmaz değil mi?
He's running away.
Nah, sounds like Hubie.
Olmuyormuş.
Oh, wait a sec. I see him.
Allah'tan çıkarken orada çöp olduğuna dikkat etmişim ha.
Asshole's running to the northeast.
Yoksa inene kadar. Allah. Ya şu kasada gözüm kaldı ha.
If it wasn't for us, half of these people would be buying paint.
Hakon da şu ileride önüne çıkıp şöyle bir yapıştırmaz ki şunu.
Faster, Aiden. Almost got him.
Çıkmayın meyle vakit kaybetmeyeyim diyorum. Düz ara gideyim. Hadi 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 hadi. Run Forrest. Koş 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 koş. 30 saniye kaldı, koş. Teşekkür ediyorum Ghosty. Hoş geldin.
Hakon. He's not here.
Okay. I saw him right there.
Şimdi.
That little weasel must be hiding. Look around. Oh, wait, I see him.
Lan!
He's climbing.
O ne?
See that GRE building?
Hoş.
He's climbing to the roof.
O gitti. Tamam. Burada bir yerde saklanıyor şerefsiz. Niye kaçtı bizden ya? Şu karşıya nasıl çıkarız? Şurada bir şey var. Düzenek var kesin. Şu sarı çok bariz olmuş ya. Şu halat. O halat işe yarıyor mu ki? Bu halatı mı kullanacağız? Çok ütopik geldi ama.
Vallahi çıktı. Şuradan şu. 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 Enerji bitti. Uçuyorduk aşağıya. Buraya. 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 Şöyle. Şöyle. Allah razı olsun. Şuraya.
Ah, damn.
Merhaba kızım.
Lost him. But he's got to be on that rooftop, Aiden.
Hayırdır? Siz şu an görmüyorsunuz da <laughs> Olivia beni ziyaret etti geçiyor.
Find him.
Hayırdır kızım? Buraya. Buraya. Olivia engeliyle de bir yandan savaşıyorum şu an. Sevimli bir engel.
Hubert! I just want to talk!
Nereye pustu o herif? Üstümüze falan. Aha. Ne haber lan? Dengesiz.
Don't hurt me. I don't know anything.
About what?
Daha bir şey sormadık ki lan.
I haven't asked you anything yet.
I don't know anything about anything, I swear.
Çok inandırıcıydı.
I'm told that you're a fence, hmm?
A fence? No way. A reseller, maybe, but...
I'm looking for the Lazarus. Yeah, it used to belong to Lucas, the late PK commander. And don't try to tell me you don't know who Lucas is.
Olivia?
Well, then I won't.
You know anything about the Lazarus?
Are you kidding me? Even if I'd been offered those brass knuckles, I would have refused. I'm not an idiot. <laughs> That weapon is way too hot.
Evet. Şu gördüğünüz kuyruk Olivia'ya ait. Muşta olduğunu nereden biliyorsun?
How did you know the Lazarus is a set of brass knuckles, hmm?
Evet. O muştaya elimi sürmem dedin.
I didn't say that.
Come on. Everyone knew about Lucas's little love glove. He was always showing it off. If anyone thought I had 'em, they might also think I killed Lucas, which is bullshit.
Çılgın kız.
But someone tried to sell it to you, right?
Şu an sol elimin üstünde yatıyor.
I told you, Okay, fine. Maybe someone did, but I can't say who. Client confidentiality.
Well, stop fucking around. Tell me or I...
Ya da aşağı atarım seni artık, yeter.
Her name is Maya. I met her in the tenement building at Meatpacking Square, near the old butcher shop. But I don't know anything else.
Şerefsiz. Bir mayamız kaldı.
Leave me alone.
Mayayı da alacağız. Isıracağım şimdi seni.
It overlooks some army barracks or some shit.
All right, I can find that.
Tabii şu an şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz onu da merak ediyorsunuz. Şu an bu haldeyiz. O yüzden çok rahat müdahale edemiyorum.
Hey, Hakon. Hubert said someone tried to sell him the Lazarus. Do you know a Maya?
No.
Hop, kamerayı eski yerine koyalım.
Strange, because I thought I knew all the women here.
I'm headed to Meatpacking Square.
Meatpacking Square. It's a fucked up place.
Evet.
There are some barracks there the army set up in 23 when shit went south.
Aslında bendeki anahtar burayı açar.
She's supposed to be in one of the buildings that overlook them.
Okay. Stay in touch, bro.
Kapatabilsek iyiymiş ya. Buranın açık kalması hoşuma gitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi. Yasak bölgeye giriyorum. Mükemmel. En sevdiğim. Bayılırım. Ha, burayı merak ettim ya. Öleceksek de burada ölelim. Maya'yı bulmamız gerekiyor bu arada. Gitti. İçeriden gitti. O zaman gidelim biz buradan. Gece geliriz, bakarız zombiler azaldığında. Peki bu kapı açık mıydı? Bu merdivene tersten vurmayı nasıl başarıyorum ben ya? Hadi bakalım. 3'te 3. Mükemmel. Hepsi kilitli. Yapmak istedim bunu ya. O kadar macerasız bırakamam sizi. Yukarıda mor ışık var ya, oraya gelemeyeceklerini bildiğim için rahat hareket ettim. Merak etmeyin. Bu arada şuradan da ilacımızı basalım. Evet, göreve dönelim. 245 metre ilerisi. Buradan atlanacak rahat bir yer var mı? Şu neydi? Garip tipler var orada. Neyse, kaşınmayayım ben gene. Burada atlayacak bir şey var mı? Ops, dur sakin ol şampiyon. Biz ne zaman atlasak ölüyoruz öyle yerlerde. İpe bir gözüm kaçtı da. Şöyle bir gözüm ilişti. Buradan atlasak bir şey olmaz herhalde.
İyice abarttım oradan oraya atlamaya. Tamam sen afiyet olsun. Keyfine bak. Ben dokunmayacağım sana. Tellerin üstünden de yürüyebiliyor muyuz? Mükemmel. Çok hoşuma gitti bu. Sirk akrobatı da olduk. Koş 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 koş. Maya'yı bulacağız. Arı sesi. Arıyı bırakmam. Efendim Olivia. Gel. Gel kızım. Olivia sıkıldı da yandan. Taciz ediyor beni. Ya kardeş ben size bir şey yapmadım. Siz benden ne istiyorsunuz? Pardon da. Çaktırmayın. Çok şanslı bir düşüş yaşadık az önce. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Düştük ölmedik kaç. Duvara sürtünerek düştük ya. Oh! Bıçak sapladı herif. Psikopat bunlar ya. Bir saniye ya. Buna ne olmuş? Ah, ayağımı gıdıklıyor şu an. Ben buraya gireceğim arkadaşlar. Şu içeride bir hareketlilik var. Da buranın girişini bilen var mı? Oho, gece gelecekmişim, anomaliyi yok edecekmişim falan filan fislanmış. Ama gececi oldu bunlar da. Ne bu, gece kulübü mü?
Selamun aleyküm. Takılın takılın siz. Sizle bir işimiz yok. Şimdi şuraya gitmemiz gerekiyor ama. O yemedi. Bu ne ya? Hiçbir şey duymuyorum valla. Aslında duyuyorum ama işime gelmiyor. O da yemedi. Bir alarm çalıyor ya. Hadi artık çık şuraya. Neden alarm çalıyor acaba? Aa. Açarım. Affetmem, açarım ben bunu. İyi ki de açmışız. Alkol var. Koruyucu gözlük var. Bu çantada ne var bakalım. Deri varmış. Güzel. Call of Duty'de koşarken C'ye basıp böyle alttan kaymaya alışmışız ya. Onu yapmaya çalışıyorum. Bu ne? Mantar. Evet. Bir kararma oldu. Şu mantarı alamadım ya. Bacak kırmam gerekiyor. Bunu yok mu etmem gerekiyor? Bütün baklarda beni buluyor arkadaş. Galiba geldik. Maya Maya. Yukarıda ne oluyor ya? Hop birader. Hiç mi apartman kültürünüz yok ya? İnsan var burada, insan.
Leave it! It's mine!
Dominik.
This isn't funny, damn it!
Hmm.
Aa.
Shithole indeed.
Ben bunları alırım. Bu ne ya? İnhibitör öyle miydi? Hiç tanıdık gelmedi bana şu an. Sesi izleyelim. Ses şurayı göster. Kudurmuş bir çocuk var burada da. Ne yapıyorsunuz siz?
Hey kids, I'm looking for a woman named Maya. Wait, what's so funny?
Maya ain't a grown-up. She's just a plain old girl.
Hold on. You were the one trying to sell a PK weapon to Hubert?
Yeah, but the jerk didn't want it. Got all freaked out and chased me away.
Çok da tatlıymış kerata.
How did you get a hold of a peacekeeper weapon?
We all found it. Was wandering around with these punks and ran across a corpse. Happened so luck, he was totally dead.
Ceset bulmuşlar ama tamamen ölmüş.
We searched him, and I took the brass who's a what's it's 'cause I figured someone would pay a pretty penny for him.
Doğru mu acaba?
Maya, I need that weapon. It's very important.
You expect me to just hand that brass who's what's it over? Are you nuts?
The Whoozy Whatsit's real name is the Lazarus, and it belonged to an important PK. We might have a war if I don't return it. You could help us find a murderer.
Okay, I'll give you this stupid thing.
Oha, bir de para istiyor.
But for 500.
That's a lot of money, kid.
Of course it is. Life's damn expensive.
Kerataya bak ya.
I have to buy water and a marker for my brother. He's turning 12 soon, you know.
I can give you 10, and that's my last offer.
Deal! Nobody wanted to buy it anyway.
500'e tamam deyip verseydim kazığı yediydik. Onu aldık ya. Ticaret zihni sıfır. Lazarus'u aldık ama Lazarus'u böylece götürürsek o kumandana dikkat çekmiş olmaz mıyız ya? Şunu çarpalım. Başka bir şey var mı alabileceğimiz? Eşek herif.
Daddy?
Ha, bak ne güzel, size güzel kasa bırakmış oldum.
Hey, Hakon. I have the Lazarus.
Cool. Get your ass to Aitor with it. It'll make the perfect birthday present for him. Though I have no idea when that prick was born. I'll be near Metro Station.
Okay.
Neden şerefsiz? Benim hayatımı o kurtardı. İkinize de birer hayat borçluyum. Hadi bakalım. Arkamdan gene bir şeyler koşuyor. Gene silahlar patlıyor. Teller girecekti birimize. Ne o koşan? Oha, o tip ne? Bu ne? Ben buna yok yok yok, ben bu. Aa. Sevmedim ben bu işi. Geceleri buraları harbiden tekin değil. Tekin değil, değil, değil de biz buraya nasıl çıkacağız? Tam burada konteyner var, anladık da. Şu şerefsizi öldürmek özel bir şey veriyordu galiba. Bunu kaç aga kaç, boş ver. Görevden uzaklaş Mert. Boş ver. Koş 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 koş. Kaçsın kaçsın kaçsın. Hiç önemli değil. Benim derdim o değil şu an.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun gençler. Mantar. Aslında bu balları bırakmam ben de. Yo, niye bırakayım ya? Bırakmıyorum. 2 saniyeden bir şey kaybetmeyiz herhalde. Koş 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 koş. Tamam, gelir yağmalarız bir ara orayı. Ya da yağmalasak mı lan? Neyse boşver. Çok dürtüyor be. Aç gözlülük işte. Yok kardeş, sen takıl uyumana bak. Ben gidiyorum. Bir şey geliyor arkamdan, fark ettim de ne? Şu. Lan! Düşüyordum. Koş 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 koş. Nanik nanik. Mor ışığı görmesem hayatta yapmam onu. Kapat kapat kapat.
Imagine Matt and Juan.
Evet arkadaşlar. Böyle en heyecanlı yerinde bu parçanın sonuna gelelim. Bir sonraki parçada görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da kanalı tavsiye eder. Gelişmemize yardım ederseniz minnettar olurum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.